Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda ablam var. Ablamla birlikte bedava modern ev nasıl yapılır Minecraft'ta onu göstereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Minecraft videosu gelmiyordu biliyorum. Ama gelecek, artık geliyor. Evet, ilk önce size vereceğim uygulamayı indirin. Ondan kolayca yapabilirsiniz diye umuyorum. Bir de arkadaş nasıl olunur onu göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, ilk olarak Furkan size ev nasıl yapılır onu göstersin.
Evet.
Ben birazcık Minecraft'ta takılacağım açıkçası.
Minecraft ev yapmaya basın siz. Gidin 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 gidin, zaten karşınıza çıkar. Plugins for Minecraft. Onu yükleyin işte. Sonra açın onu. Bakın burada villalar mı dersin? Köşkler mi dersin? Hepsi var. Ben de buradan seçebilirsiniz.
Ne ararsanız var.
Manisom'a gidebilirsiniz. Bulgis işte böyle gidebilirsiniz.
Biz evlerimizi seçtik.
Kılıç falan da var. Bakın kılıç evleri falan da var.
Arkadaşlar aslında evet yapalım.
Biz sonra bir tane kılıç yaparız. Benim ilk önce beğendiğim bir tane ev çok güzel vardı. Ben de çok beğendim.
Evet, Furkan'ın çok beğendiği bir ev vardı. Furkan onu yapsın kendine. Furkan hangisiydi senin beğendiğini? Sanırım buydu.
Şu.
Evet buydu
Evet.
Ben yokken şu ananıza mukayyet olun oğlum.
arkadaşlar. Beğendiği ev. Evet, reklamları çıkıyor ama sorun değil arkadaşlar. Reklam izlemek zaten yani çok büyük sorun yaratıyorsa da yüklemeyin. Evde güzel evlerde olmayacak.
Evet, bir tane dünya oluştururum ben Emine Villas'ta.
Arkadaşlar Furkan emin evim. Yani böyle markalara çok sadık bir <clears throat> kardeşim vardır yani, ayıptır söylemesi.
Evet. Böyle itebilirsiniz şöyle.
<clears throat>
Mesela ben şuraya mı koyayım?
Arkadaşlar bu arada evin içi kendinden döşenmiş yani. Yani çoğu evin içi kendinden döşenmiş.
O zaman biraz daha şöyle gidelim.
Yani bazıları döşenmemiş olabilir ama elbet bir iki eşya falan vardır. Çünkü evler var ya çok iyi, çok modern. Yani modern evler yani.
Oyun dondu.
Oyun donmuş. <laughs> Allah'ım. Evet arkadaşlar, benim şakacı ruhuma bakmayın siz sakın. Ama sakın. Yoksa bakarsanız zaten yani. Çok işiniz var arkadaşlar sizin.
Oldu. Okey'e basın. Oka basın işte.
Ben yokken şu ananıza mukayyet olun oğlum. Bu böyle sıkıntıdan değişik şeyler yapar. Aman diyeyim.
Open Minecraft'ı şey yapın.
Evet arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar bu arada don çıkıyor ama ona hiç sakın basmayın. Yoksa oyun gider.
Aynen arkadaşlar, sakın ama sakın. <laughs> Basmıyorsunuz, anladınız mı? Basmıyorsunuz. Evet anladınız.
Oynaya basın.
Sağ olun anladığınız için, anlayış gösterdiğiniz için.
Emin evime gireyim. Ablam da benim evime gelecek. Sen çık dünyadan abla. Benim evime.
Evet ben bir dünyadaydım da şu anda. Evet Furkan ilk olarak dünyayı oluştursun, bir kuş bakışı baksın, ben sonra çıkarım.
Çık sen benim evime. Hadi hadi şimdi sen çık.
Ay çıkacağım canım. Aa, sanki arkadaşlar hiç çıkmayacağım gibi davranıyor Furkan bana. Çıkacağım Furkancığım, merak etme. Evet. Bu arada ben bir ev oluşturdum.
Aa yağmur olmuş lan.
Furkan'dan illa o evi istedim. Ne yağmuru ya?
Hava durumu.
Yağmur olmasın.
Hava durumu açık.
Hava değişikliği olmasın.
Clear. Açık yaptım.
<clears throat>
Bu niye gözükmüyor lan? Gece görüşü mü açık?
Evet arkadaşlar bu arada ben hemen...
Ya gece görüşü hiç sen gel.
Oh, tamam ben kaydedip çıkıyorum. Kaydet ve çık. Hemen arkadaşlar. Hemen geliyorum yanınıza. Benim ismim Layla bu arada. Furkan.
Benim ismim Zengin ama Ateş.
Alo, alo Furkan. Nasılsın Furkan?
Alo, bizim eve gelsene.
Tamam geliyorum Furkan. Zaten arkadaşız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben evime kameralarla düşüyorum.
Arkadaşlar bu arada Furkan <clears throat> Furkan Ateş olarak belirledi ismini ama Zengin koydu adına. Ben ismim Layla. Yani Layla olarak da biliniyor.
Gel. Hadi gel.
Geliyorum. Baksana geliyorum. Ne oluyor ya burada?
Aha Layla oyundan ayrıldı diyor.
Ama ben daha gelmemiştim ki. Oldu mu?
Bak evet ben şöyle bir kuş bakışı size göstereyim.
Evet Furkan hemen kış bakışı göstersin. Benim evimi göstersin. Burası benim eski evim. Değil mi?
Evet. Evet evet.
Evet arkadaşlar burası benim eski evim. Şu gördüğünüz kocaman pembe olanı.
Aa bu da benim yeni evim.
Oo Furkan gayet iyiymiş yalnız evin.
Bak bir de. Bak.
Yok artık arkadaşlar bu ne kocaman yapmış ama yani bence bu kadar büyüğe ihtiyaç yoktu ya. Bu zaten ayı kadar ev.
Ablamın evi de bu.
Hayır bu benim evim değil.
Hayır bu benim evim. Bu benim.
Benim evim siyah beyaz olan. Yani benim evim ne tarafta olacak ki? Ay.
Furkancığım bu arada bağlanamıyorum senin yanına gelemiyorum ben.
Senin. Niye?
Bilmiyorum, gelemiyorum.
Ha bir de arkadaşlar arkadaş nasıl olunur onu gösterecektik. Ev böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz burada şeye girin. Wi-Fi dirence gireceğiz.
Evet arkadaşlar hemen girelim biz.
Wi-Fi dirence.
Çünkü ben diyorum ki neden olmuyor ben bilmiyorum.
Evet, Wi-Fi dirence gir.
Girdim, Wi-Fi dirence basıyoruz arkadaşlar.
Evet, puanı oynamak için buraya dokunuyorum diyor.
Hemen sonra evet ben de hemen bastım.
Evet.
Sonra mavi bir şekilde yazılar yazacak. Bağlandı yazacak yani daha doğrusu. Evet hemen bakalım. Bağlanıyor, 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 bağlanıyor.
Ya tamam. Bekle ben sana bağlanacağım.
Evet ne zaman bağlanacak?
Ben sana bağlanacağım. Tamam sen iyi bir şey elleme. Ben sana bağlanacağım.
Hiçbir şey ellemeyeyim yani ben.
Bağlanmak için buraya dokunamazsın. Evet, tamam. Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar bağlandı.
Bağlandı. Evet.
Şu anda <clears throat>
Şu anda ablam benim evime gelebilir.
evet bakalım gelebilecek miyim? Açılıyor Minecraft'lar, Minecraft'lar. Arkadaşlar bu arada
Sunucu bağlantısı kesin.
yeniden oluşturacağım tabii ki ben. Kaynaklar yükleniyor falan diyor burada. Ne bu? Bu ne?
Evet tamam. Evet arkadaşlar. Geldik.
Benim evim neresi?
Ablam evini gösteriyor.
Ben ya şu taraflarda yaptım ben.
Yani şu. Arkadaşlar.
İşte burada benim evim, bu küçük olan ev benim. Arkadaşlar tabii ki Furkan'ın yanında. Furkan
Bu da benim evim.
ama iki tane ev olmaz ya. Bir tane. Arkadaşlar haksızlık.
O zaman dur dur bekle.
Ben böyle abartı istemiyorum.
Hangi evler benim biliyor musun?
Hayır bir tane.
Girsene.
Arkadaşlar bir tane.
Hayır iki tane.
Bir tane.
Bak bu benim, bir de önceden yaptığım da vardı.
Hayır ama bir tanesinde yaşayacaksın.
Bak senin de bir tane var burada.
Tamam ama ben onu istemiyorum. O güzel değil.
Ne yapalım bana ne?
Neye basıyoruz? Hayır arkadaşlar kabul etmiyorum ben.
Burası da benim.
Furkan hayır kabul. Oo, 3 tane ev olsun o zaman.
İki tane, bir. Bak bir. Burası da iki.
Hayır olmaz öyle. 2 tane olmaz. Saymıyorum ben. Arkadaşlar hayır hile. Arkadaşlar diğer oyunlar neden arkadaşlar neden diyorum biliyor musunuz?
Ablamın da iki tane var ama.
Çünkü o evleri diğer oyunlarda gösteririz. Diğer videolarda farklı farklı evler görmek istersiniz siz. Farklı farklı evler görmek isteyeceğiniz için ben sizi düşünerek yapıyorum bu kararları. Ama Furkan da o düşünce nerede? Hiçbir yerde tabii ki de arkadaşlar.
Aa nereye geldim lan ben?
Sonsuzluğa gitti arkadaşlar. Altını döşemen lazım. Ben hiç sevmiyorum böyle havuzları. Asla havuzun altını döşemem.
Hayır var altını düşedim bak. Göstereyim mi?
Göster.
Bak aa.
Uçuyor şu anda yani. Hayal meyal uçuyor. Aman iyi, nerede? Evet geldim ben bu arada.
Abu lan. Arkadaşlar ben bir daha bu denize gelmem. Lan deniz nerede?
Furkan'ın dünyasında nedense böyle bir değişik böyle kay. Böyle çok çok yavaş gidiyor. Bilmiyorum nedenini. Yani
Öyle ablam gitmeyi bilmiyor. Bir kere basacağım buraya iki kere vuracağım. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı gel.
böyle mi yani?
Bak yok yok şöyle şöyle.
Böyle.
Bak hızlanıyor.
Hayır hala. Ben kendi dünyamda arkadaşlar.
Sen yapamıyorsun.
Evet yapamıyorum. Yapamıyorum evet. Yalnız var ya ben şu senin yeni oluşturduğun evi de çok merak ettim. Oraya da gezeceğim. O zaman arkadaşlar tamam hadi iki evimiz olsun ama bu ev de benim. Bakar mısın? Şu ev. Senin diğer oluşturduğun.
Uç bakayım, yok yok yok, şaka yaptım, yok. O bu ev benim.
Hayır sen kendine seçtin. Arkadaşlar hayır kendine seçti.
Bu benim, bir de o senin gösterdiğin benim daha.
Hayır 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 öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Yemin ederim evini patlatırım.
Yok öyle bir şey. Furkan. Arkadaşlar ne yapıyor ama hile yapıyor.
<laughs>
Hayır. Furkan kusura bakma.
Arkadaşlar patlatmamı istiyorsanız 10 like.
Ya Furkan delirdin mi? Arkadaşlar ben oynamayacağım. Oyundan çıkıyorum ben.
<laughs>
Çıkıyorum gerçekten çıktım. Çıktım bile.
Çıkma çık. Çık. Arkadaşlar ablam küstü. Siz de videomu beğenip beni abone olursanız beni çok mutlu